Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Değerli gençler, nasılsınız?
İyiyiz hocam.
Oturabilir miyim?
Tabii ki hocam, buyurun.
Nizip Selimiye Camii Gençlik Merkezi olarak bir çalışma yapıyoruz. Kafama takılanlar diye. Ramazan'la ilgili, fidye ile ilgili, fitre ile ilgili veyahut zekatla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru var mı acaba?
Benim var hocam, sorabilir miyim?
Benim de var hocam. Önce ben şey yaparım da.
Bu arkadaştan alalım önce. Hemen.
Hocam e, Ramazan ayındayız. Bir çok sevdiğim arkadaşım var. Sürekli beraber oturuyoruz, kalkıyoruz ama oruç tutmuyor sürekli. Uyardığım halde oruç tutmuyor.
Evet.
Ve her gece bana söz veriyor. Bugün oruç tutacağım. Yarın fark ediyorum oruç tutmuyor. Bu arkadaştan uzaklaşmak gerekiyor mu? Yani bana zararı var.
Peki.
Oruç tuttuğum halde karşımda yiyip içiyor.
Evet değerli kardeşim. Teşekkür ederim.
Öncelikle Ramazan ayımızın bereketlere, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak e, hepimizin içinde bulunduğu bu maddi ve manevi musibetlerden bizleri arındırmış olarak Ramazan'da mağfur olunmuş, affedilmiş olarak çıkmayı nasip eylesin. Özellikle gençlere yönelik e, Kur'an-ı Kerim e, ayetinin bağlamında Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Bu ayetin kapsam ve çerçevesini içinde yaşadığımız toplumun her seviyesindeki e, bireyine, e, ilişkilerimizde, dostluklarımızda, e, onlarla yakın ilişkiler, yakın dostluklar kurmak suretiyle İslam'ın rahmet yönünü ve cilvesini onlara hissettirmemiz gerekiyor. Böyle bir durumla yani arkadaşlıklarımızın özellikle din eksenli olmaktan ziyade bireyi ve insani saygınlığını dikkate alarak devam ettirme gayreti içerisinde olmamız gerekiyor. Olur ki bizden görebilecekleri bir rahmet vesilesini ne yaparak arkadaşlığımıza, dostluğumuza vesile kılarak onların kalplerinde bir ısınma ve muhabbet vesilesi olabilir. Bireysel tecrübelerimizde de bunu hissediyoruz. E, lise dönemimizdeki arkadaşlıklarımızda da böyleydi. E, onlara özellikle namazın hikmet boyutunu, orucun hikmet boyutunu e, yaşayarak e, usvetun hasenetun, e, güzel bir örneklikle, güzel bir ahlak e, tavır e, gelişimi göstermek suretiyle e, onları kendimize pek ala yaklaştırmak mümkün. E, Çünkü e, İslam'ın davet Hazreti Peygamber'in devri saatinde de böyle olmuştur. O bahsettiğimiz ayet bağlamında hikmet boyutu e, özellikle ısrarla e, güzel ahlak boyutunu hissettirerek, güzel komşuluk, güzel dostluk, vefa, bu gibi duyguları hissettirdiğimiz zaman en muannit olan insanın da size karşı yumuşamama imkanı yok denilecek kadar az bir ihtimaldir.